Oğlum ehsan, ana hayran nasılsan, ne haldasan? Biz seni aramazsak, sormazsak, sen bizi ne ağrısan, ne de sorysan. Sen ne hırsız bir evlatmışsan, demir al olmayasın. kalkın kızıyla gezdiysen, dolaşıysan, ede anan mektup yazarsan? Hiç Allah'tan korkmuş sen bizi merakta bırakırsan. Düne gün Diyazan oğlu Hüseyin gelmişti Ankara'dan. Gitmişem sağlık haberini ondan almışam. Seni belediye otobozunda görmüş bir kızdan. Sözdüm diye bahsetmişsen o kızdan. Bir de yüzük takmışsan barmağan. Niye oğlum sen anasız kalmışsan sansan evlenmeye kalkmışsan. Hüseyin'e dedim ki Hüseyin hele bir ezim kızı anlat. Dedi ki ne anlatayım diye azı ay parçası bir mirat. Gülende güller açı ağlayan da incinen mercan saçı. Böyle güzel ne görülmüş ne duyulmuş. Hak öz nurundan yaratmış. Ehsan. Niye sen hırıf olmuşsan büyüklerin danışmadan evlenme kalkmışsan? Kardeşinden de ibret almışsan. Gitti bir tango kız getirdi. Ne kendi rahat etti ne de bizi rahat ettirdi. Kız da kız olaydı. Üregim yanmazdı. Öyle zayıf, öyle zayıftı. Aynı çiftlik soya benziydi. Çifti gibi bacağı, Emin Ağa'nın ayağı gibi ayağı. Çamaşır tokacı gibi de elleri vardı. Ne ağlıdı ağlayasan, ne güldü gülesen. Ne konuşmamızı beğenidi, ne pişirdiğimizi yiydi. Zıkkımın kökünü yiydi. Kırçıklı meftini ağzına koymadı. Kibe kudra kaşığını değdirmedi. Bence koş kebabından hanımın mədəsi bulan idi. Her bir şeyde kusur bul Her bir şey yengi yengi adlar takıydı. Ben dedim baba kanuç, o dedi patlıcan ezmesi. Ben dedim lebeni, o dedi yoğurt. Ben dedim klorik aşı, o dedi ekşili İzmir köftesi. Yok carut değil, paraşmış. Küçe değil, sokakmış. Belva değil, omukmuş. Habeni değil, testiymiş. Havuça pır çikri demek ayıpmış. Ben böyle konuşayım diye de benden utanmış. Niye kendi yaptığından utanmıyordu? Dünevli evli ol yataktan kalk Ne havşi süpür ne ayak yoluna su Benim elimden çaput, onun elinden roman düşmüdü. Gezmeye gidende de hanımın kızı en öge o düşüdi. Bir gün baban tükenden geldi. Sakosu içinde içeri girdi. Hanımın kızı yerinden teklenmedi. Baban çok ağırına gitti. Bıraksam Alimallah saçını pırçıkını yolacaktı. Ehsan ben ne şanssız bir karıymışam. Kaynanaların zalim zamanda gelin olmuşam. Gelinlerin zalim zamanda da kaynana olmuşam. Kime ne etmişem ki bulmuşam. Oğlum sen sen olasan, aklı başında bir kız alasan. İster Diyarbakırlı olsun, istersen yedi yabancıdan olsun. Yeter ki helal süt bir kız olsun. İsteyem ki sonradan pişman olmayasan. Tarih kısmı ayakkabı de gir ki sıktımı çıkarasan atasan. Namusundur diyeceksen, ömrü billah çekeceksen. Ehsan, biliyem iyisen, hoşsan, her şey çabuk kızıysan. Kızlarında da alalo gibi kabaristan. Oğlum, asebi erkeğin kahri çok olur. Kahir çeken karı zor bulunur. Onun için karıların hamuru sabırla yoğrulmuştur. Onlar hanımdır. Onlar hatundur. Onlar sultandır. Onların mekanı cenneti aladır. Onlar ışıktır. Onlar nurdur. Onlar yüce Allah'ın erkeklere bir lütfudur.